Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hissi inceliyoruz? Mavi inceliyoruz. Biz bu analizi neden yapıyoruz dostum? Sen yorumlarda belirtin. Ben de en kısa sürede analizini yapıyorum tabii ki de. Arkadaşlar analizden eğer keyif aldıysanız, gerçekten kendinize bir şeyler kattığına inanıyorsanız Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim. Eğer hiç uzatmayalım, analizimize geçelim dostlar. Satışlarımız %25, maalesef ortalama artı. Brüt kar aynı %22, esas kar %25, FAVÖK %16, ortalama altı kalmışlar. Net dönem karı tam tersi bir düşüş var maalesef ki. Dönem varlıklar %6 artmış tek çeyrekte. Normal duran varlıklar %46 artmış tek çeyrekte. Çok güzel bir rakam. Finansal borçlar %20 azalmış. Net borç %84, efsane rakamlar. Öz kaynaklar %32 artmış. Bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Çeyreklik net kar tamam, efsane değil, böyle düşüş müşüş var. Şu sol taraf özet gelir tablosunda düşüş var ama özet bilanço sağ tarafta güzel gözüküyor. Bakalım yıllık bazda da o kadar iyi mi özet bilanço? O da önemlidir dostum. Fiili dolaşım oranı %72.8, bayağı büyük bir rakam. Ödenmiş sermaye 397 milyon, büyük bir rakam arkadaşlar. Düşük bir ödenmiş sermaye değil. Piyasa değeri 34 milyar Türk lirası. Öz kaynaklar %48, güzel bir oran. Kısa vadeli yükümlülüklerin biraz fazla olduğu belirtmek lazım. %44. Uzun vadeli yükümlülüklerimizde %8. FK oranımız 19.30, PD oranımız 5.46. Bunun yüksek düşük olduğunu nereden alacağız? Rakip analizinde göreceğiz zaten. Cari oranımız kaç? 1.66, çok güzel bir rakam. 1.5'un üstü zaten güzeldir. 1.66 mükemmeldir bana kıyasla. Benim yorumum daha doğrusu. Öz kaynak karında düşüş. FAVÖK, brüt kar, net kar marjında maalesef ki düşüş var ama onun en büyük etkeni burada eksi açıklaması net karın olduğunu belirtirim arkadaşlar. Karnemiz borçluk 6 üzerinden 6, mükemmel ötesi. Büyüme 6 üzerinden 3, ortalama karlılık maalesef ki 6 üzerinden 0 gelmiş. Şirketimiz temettü dağıtıyor mu? Evet, hem de düzenli, 2021'den beri düzenli temettü dağıtıyor. 2 lira 13 kuruş dağıtacakmış bu yıl. Yine fena değil bir temettü. %2, %3 o civarlarda bir temettülerde takılıyor gibi gözüküyor son yıllarda. Temettü dağıtıyor arkadaş. Bedelsiz ne yapmışlar? Yapmışlar bedelsiz daha önce. %100 civarı bedelsiz yapmış şirket. 24'te yapmış, 23'te yapmış, 22'de yapmış. Bedelsiz yapma oranı da gayet yüksek gözüküyor. Şimdi bedelsiz ne önemi var dersen, ya Türk yatırımcısı neden sizce bedelsizi seviyor? Belki bedelsizin öyle çok da abartı bir etkisi yok. İşte tahminimce hiçbir etkisi yok diye biliyorum. Hiçbir etkisi olmasa bile yatırımcı seviyorsa yapacak bir şey yok. Citibank nasıl toplamış ama 6 ayda 52, 53 milyon.
Citibank çok iyi toplamış dostum. Hele yabancı Ekim'den Şubat'a kadar toplamış. Mart'ta bir satış yapmış ama şu satış satış mıdır be aslan? 15 milyon, 13 milyon, 13 milyon. Sadece şuradaki 2 milyonluk satışı çıkar, Kasım ayına alışı çıkar. Zaten orada onu satmış diyelim. Tamam mı? Yuvarlıyorum, sallıyorum. Burada 9 milyonluk sadece ondan önceki ayda alım var. Yabancı yatırımcı deli gibi toplamış en azından son dönemde. Umarım Nisan ayında da toplar. Çünkü yatırımcısı için olumlu bir haber. Yabancının toplaması. Şimdi diyorsun Türk şirketi niye yabancı toplamasını savunuyorsun? Arkadaşım adamlar hissenin grafiğini yükseltiyor. Adam adet aldıkça aldıkça o tavanlar, o yükselişler, hisselerin yükselişleri öyle yoktan var olmuyor yani tahminince, değil mi? Onları birilerinin alıp satması lazım ki hisse yükselsin. Fonlara baktığımızda tonla envai çeşit fonun içerisinde olduğunu görüyoruz. Gerçekten bayağı yüksek fon adeti var. Bu da gayet güzel. Neden? Bu adamlar %1 daha iyi alsa, sallıyorum %1'lik bir alışı bile arkadaşım. Yani burada ne para var? 2,5 milyar var. %1'i 25 milyon. Az para mı değil. Böyle 10-15 fon olsa zaten etkisini söylememe bence şahsen gerek olduğunu düşünmüyorum. Satış gelirleri 21 milyar Türk lirasından 26 milyar Türk lirasına çok az artmış mı? Ortalamanın altında kalmış. Artış olması hiç yok iyidir ama öyle yeterli bir seviyede artış söyleyemem. Dönen varlıklar 11 milyardan 10 milyara maalesef ki düşmüş. Duran varlıklar 3.7 milyardan 3.7 milyara sabit kalmış maalesef ki. Kısa vadeli yükümlülüklerimiz 71 milyondan, hayır 71 değil, 8.9 milyardan 6.1 milyara çok sağlam bir düşüş var. En azından bak orada özet gelir tablosunda biraz sıkıntı olmasına rağmen kısa vadeli yükümlülüğü güzel azaltmış. Uzun vadeli yükümlülükler 770 milyondan 1.1 milyara, öyle bir abartı artış yok. Yine bu da pozitif benim için. Öz kaynaklar 5.4 milyardan 6.6 milyara maalesef ki düşük kalmış. Toplam kaynaklar 15 milyardan 13 milyara düşmüş. Biraz da bu negatif kalmış. Bilançoyu böyle çok 10 üzerinden 10 verebileceğim bir bilanço maalesef ki yok. Yani boştan övemem arkadaşlar. Kimseyi kırmak istemem. Belki hisseyi çok seviyorsunuz ama çok da abartı övebileceğim bir bilanço maalesef ki yok. FK oranı ortalama 14.96'ya, bak tekstil giyim deri var. Giyim tekstil deri ürün perakendeci, bundan bakalım. 14.96'ya 4.25. Mavi kaç? Mavimiz arkadaşlar 19.30'a 5.46, ortalamanın biraz daha üstünde, öyle abartı bir miktar üstünde değil. Bir de şuradan bakıp 14.61'e 3.75. Burada da öyle çok abartı üstünde değil. Birazcık daha minimal üstünde yani. Minimal, tam minimal değil de biraz ortalama civarı üstünde olduğunu söyleyebilirim. Abartı üstünde değil en azından FKPD oranı olarak, ama yine de ortamın üstünde olduğunu tekrar tekrar belirtmem lazım. Şirketimiz böyle yavaş yavaş yükseliyor gibi gözüküyor. Maksimum düşüşlerini ne yapmış arkadaşım? Şurada %12. Oha oha, bu kadar az mı düşmüş? Şaşırdım. Şurada Aralık civarı vardı. Aralıkta da mı düşmedin be sen? 26 Aralık'ta kaç düşmüşsün? Çek şuradan %7. Çok çok yavaş ama düzenli hareket etmesi bayağı hoş bir durum. Ben daha çok bu tarz grafikleri sevmem ama yatırımcının en mutlu olduğu grafiklerden biri olduğu belirtmem lazım. Şuradaki maksimum düşüşlere bakıyorum %25.
%25'lik düşüş mü? <laughs> Bilmiyorum yani, ben %25'lik düşüşe çok minimal gözle bakan biriyim. Gerçekten tablo çok güzel. Normal bir yatırımcı için gayet güzel bir tablo oldu. Belirtmem lazım ama öyle abartı böyle ben şuradan etkileyim, bunu dibini sıyırmak isteyen yatırımcı için tabii ki de çok da pozitif bir tablo olmadı belirtmem lazım. Ama grafik açısından şu söyleyebilirim, 10 üzerinden aslında 9'luk bir grafik var karşımızda, belirtmem lazım. Bilanço 10 üzerinden 4 diyebilirim. İşte tabii şu anda en yüksek fiyatlarından birinde arkadaşlar. İşte direkt zirve fiyatında gibi gözüküyor. O yüzden daha riskli noktalarda olduğunu tekrar belirtmem lazım. Tabii neden daha riskli noktalarda diyorsun dostum? Belki daha da uçar kaçar. Belki tam tersi düşebilir. Onu kimse bilemez Allah'tan başka gayb ama sonuçta arkadaşım en yüksek zirvesinde olduğunu bilmek lazım. Biraz o tarz taraflar, en yüksek zirve fiyatları her zaman iki yönlü de arkadaşım risk barındırır. Belki çok uçar kaçabilir de. Tam tersi daha minimal düşüşler de görebiliriz yani. Her türlü durum oluşabileceği için daha riskli noktalar olduğunu tekrar tekrar vurgulamam lazım arkadaşlar. Grafiğin beğendim. Bilanço dönen duran varlık artışı maalesef ki beğenmedim. İse tam tersi kimisinde düşüşler görmem. Borçlanmanın azalması güzeldi. FKPD oranının abartı fazla olmaması güzeldi. Cari oran güzeldi. Borçluluk güzeldi. Onun dışında ne bakabilirim arkadaşım? Fon pozisyonları güzeldi. Yabancı yatırımcının alımı güzeldi. Katılım endeksine uygun olması Türk yatırımcı açısından güzel. Beğendim mi dersiniz? Ortalamanın biraz daha üstünde değerlendirdiğimi mavi söyleyebilirim. Öyle abartı yok ben bu hisseyi çok beğendim diyemeyeceğim. Veya çok kötü de diyemeyeceğim. Ama ortamın biraz daha üstünde bir hisse gibi geldi bana. Mavi hoş. En azından yabancı yatırımcının ilgisi gerçekten beni çok mutlu etti. Arkadaşlar tekrar belirteyim, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki videoyu beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.